Kanalıma hoş geldiniz güzel insanlar. Bugün ne yapıyoruz? Yine elimde falçata olduğuna göre kutu açılışı yapıyoruz. Haydi videoya, ama videoya gitmeden önce gerçekten artık lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü neden daha fazla video çekebileyim diye. Neyse, seviyorum sizi. Kitaplar hakkında da konuşmak isterseniz yorumlarda buluşuruz. Öptüm. Haydi videoya. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şu an elimde iki tane Hepsiburada'dan gelen paket var. Ağustos'un üçüncü alışveriş. Çünkü Temmuz ayının sonunda Ağustos için bir alışveriş yapmıştım. Sonra İstanbul'dayken geçen hafta bir alışveriş yaptım. Mini bir alışveriş. Bunlar da Ağustos'un üçüncü alışverişi oluyor. Mümkünse Ağustos'un son alışverişi olsun. Bu arada videoya geçmeden önce, yani videoya başlamadan önce, kutuları açmadan önce şey söylemek istiyorum. 2025 yılı ajandası için ben şimdiden, yani yaklaşık Temmuz ayından beri galiba araştırmalara başladım. Çünkü ajanda zevkim değişti. Ve bir sürü ajandayı aynı anda kullanmak gibi bir durumum olduğu için bu sene hiçbirini kontrollü kullanamadım. Bir karışıklık oldu. Bu yüzden ajanda zevkim değişti. 2025 yılının ajandasını şimdiden arıyorum ama tabii sezon ajandaları basılmadığı için o 2025 ajandalarını bulmak çok zor. 2024-2025 karma ajandalar da benim tatmin etmeyecek şekilde olduklarını fark ettim. Süresiz ajandalara falan bakıyorum. Bu konuyla alakalı bana önerebileceğiniz markalar varsa aşağıya yazarsanız sevinirim. Çünkü ben bayağı Temmuz'dan beri bir fiil marka ve işte ajanda vesaire araştırıyorum. Hatta işi o kadar büyüttüm ki ilaç firmalarından gelen eşantiyon ajandalara kadar gittim. İçmesinden bir taneyi bulduğumda okeyleyeceğim. Ama ne zaman bulurum bilmiyorum. Bu yüzden eğer sizin de bu konuyla alakalı işte sürekli kullandığınız, çok sevdiğiniz bir ajanda markası ya da bir ajanda varsa ya da ajanda kullanmakla alakalı tüyolarınız varsa yorumlara bekliyorum. Onun haricinde de eğer siz de ajanda arayışı içindeyseniz şimdiden beklemede kalın. Belki Ocak ayı, şey Aralık ayı gelmeden 2025 ajandamı alırım. Belki aralığa kadar bekleriz bilmiyorum ama ara ara belki burayı güncellerim. O yüzden şey yapıyorsanız <laughs> yorumlarda buluşalım. Neyse, hadi kutuları açalım şimdi. Önce bu büyük kutudan başlayacağız. Bir saniye. Evet, şimdi. Gogol'un Burnu var. Neden bu kitap var? Çünkü ben geçtiğimiz ay biliyorsunuz, eğer diğer videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur, izlemediyseniz dönüp izleyebilirsiniz.
Philip Roth'un Meme adlı kitabını okumuştum ve 2024 yılı içinde okuduğum en güzel, en akıcı, en iyi kurgu metin olarak ilan etmiştim. Hala da aynı şeyi söylemeye devam ediyorum. Neyse, Franz Kafka'nın Dönüşümünü tekrar yanımda getirdim kitaplığımdan Çorum'a gitmişken. Bu kitabı okumamıştım diye hatırlıyorum ya da çok erken dönem bir dönemde okuduysam, yani okuma alışkanlığımın başlarında okuduysam hatırlamıyor olabilirim. Gogol'un Burnu ve Franz Kafka'nın Dönüşümünü de tekrar okuyup üçü hakkında bir inceleme videosu çekmek istiyorum. Üçü de aynı şekilde az hacimli ve hemen hemen aynı konu üzerinden gidiyorlar. Bu yüzden bunu da aldım ki zaten yazar hem Burun'dan hem de Dönüşüm'den etkilenerek yazdığı romanı olduğu söyleniyor. Giriş kısmında öyle yazıyor en azından. Öyle hatırlıyorum şu an. O yüzden listemdeydi. Can Yayınları'nda indirim varken aldım. Ben bu ara 2 aydır Can Yayınları'ndan alabildiğim her şeyi alıyorum galiba. Böyle şiir okumaktan sıkıldığımı fark ettim. Ve çok az şiir okuyorum bu ara. Hatta hiç okumuyorum diyebilirim. Hiç okumuyorum. Hatta köydeki kitaplığımın videosunu çektim düzenlerken şiir kitaplarının tamamını kitaplığın arkasına attım, görünmüyorlar. Ama şeyi hatırladım. Aforizma okumayı da seviyorum ben. O yüzden bu sefer de Nietzsche'nin aforizmalarını aldım ve sevgi ve nefret üzerine aforizmalar. Biliyorsunuz ki sevgi ve nefret iki uçlu, böyle ince bir çizgiyle ayrılan konular, duygular. O yüzden merak ettim ve bunu da okumak istiyorum. Sonra şu an göreceğiniz 3 kitapsa aslında spontane bir şekilde görüp aslında merak da ediyorum, nereden başlayacağımı bilmiyorum, bir kaynağım olsun falan filan, hazırda indirimdeyken alayım dediğim bir iki kaynak. Çağdaş Sanatın Sahtekarlığı. Şey görmüşsünüz, bir sanatçı gibi araklı vesaire falan filan, onları biliyorsunuzdur. Ama onu çok okumak istediğimi sanmıyorum. Ben bilemedim. İçime çok sinmedi o kitap benim. Herkes çok okuduğu için mi, seveni de sevmeyeni de çok olduğu için bilmiyorum. Bunu görünce dedim ki neden bunu okumuyorum? Yine ince hacimli, biliyorsunuz bu kanal ince hacimli, hızlı okunan kitaplara aşık. Ve zamanımız yok çünkü yani olabildiğince ince hacim, olabildiğince küçük kitaplar ama tatmin edici kitaplar bulmaya çalışıyorum. Çünkü yıllarca uzun bir arada Reading Slump'ta debelendim durdum. Şu an çıkmışken ve yine çok bir anda kesilebileceğimi hissettiğim için olabildiğince ince kitaplar okuyorum. Tabii bu arada şeyde okuyorum, romantik okumalarda çok uzun, geniş kitaplarda çapraz okuma yapıyorum ama size o kitaplardan pek bahsetmiyorum. Eğer merak ediyorsanız onlar da hani bize anlat diyorsanız size bu sene içinde okuduğum bütün romantiklerden oluşan ya da sumut kitaplardan oluşan bir YouTube videosu çekebilirim. Merak ediyorsanız bana yorumlarda bildirin. Onun dışında onlar haricinde uzun okumalar yapmıyorum maalesef, yapamıyorum. Evet, neredeyiz? Teknik olarak yeniden üretebilirlik çağında sanat eseri. Şöyle göstereyim.
Bu sezgisel düşünme, sezgisel hareket etme, işte yaratıcılığı arttırma konularını biliyorsunuz. Kendimi bu ara geliştirmeye çalışıyorum. Ve şey var, bazen o kadar kendimizi durduruyoruz ki yeteneklerimizi unutuyoruz, ne yapıp ne yapamayacağımızı bilmiyoruz. Ben de ne yapıp ne yapamadığımı, hangi konuda yeniden üretken olabileceğimi, yeniden hayal gücümü arttırabileceğimi falan düşünüyorum. Nerede yaratıcı olabileceğim alanları bulmaya çalışıyorum. Bu yüzden böyle kitaplar çok hoşuma gidiyor. Bir saniye hemen geleceğim. Ya da gerek kalmadı, tamam. O yüzden ilgimi çekiyor. Yine bunu da aldım. Yine ince hacimli. Freud'dan Kitle Psikolojisi ve Benlik Analizi. Palyatif toplum günümüzde acıdan ve tembellik hakkından sonra bu tarz kitaplara sardım. Aynı zamanda düşünce ve tartışma üzerine kitabı da evet çok severek okumamıştım ama yine ilgimi çeken kitaplardan biriydi. O yüzden yine böyle ince hacimli ve yine aynı konulara değinen bir kitap görmek istiyorum. Bir de aynı zamanda sosyal medyada iş yapmak istiyorsak toplumu da tanımamız gerekiyor. Yani içinde toplum geçen çoğu şeyi okuyup öğrenmek istiyorum tabii. Vaktim olmadığı ve kendimi direkt odaklayamadığım için de böyle kısa hacimli kitaplar tercih ediyorum. Bunu da görünce dayanamadım. Zaten Can Yayınları'nın bu serisine ben ayrıca bir bittim ya. Çok güzel bir seri olmamış mı? Şu sanırım farklı bir seri ama şu iki seri çok, yani ikisinin olduğu seri çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, çok hoşlandım. Sevdim. Evet, neyse devam ediyoruz. Şimdi bu kargoda şey yok şu an. Bir kalemimiz var. Bu şey değil. Kitaplar bitti bu kargoda. Şöyle ki, şimdi yıllar önce benim zaten bundan vardı, bu kalemden. Ama biri benden çarptı onu. Saç kurutma makinemle aynı şeyi çarpan insandı. Hiç unutmuyorum. Kindarlık seviyem peki. Neyse. Ve çok rahat yazım. Yani çünkü ben yazmayı çok seviyorum. Bir sürü kalem alıyorum. Burada tırnaklarım çok kötü, çok üzgünüm. Ve seviyorum. Bunun rengini de çok sevmiştim. Bordo. Zaten klasik rengi bu herhalde. Herkes bordosu, en çok kullanılan bordosu galiba. Kaybetmiştim ve şu an unicornlu bir kalemimiz var. Memo ile bizim kalemimiz. Onda da var bir çeşit unicorn, farklı bir rengi. Bende de var bir unicorn. Kimseye vermiyorum ama ben o haldır huldur kullanıyorum ama unicorn artık böyle siyahlaştı. Bir de şimdi kitap okuyorum. Kafede mafede kalabalıkta okumayı daha çok severim ben. Bir şey not alacağım. İşte kurşunla not almak istediğim bir an oluyor. Pıt onu çıkarıyorum ve herkes şöyle oluyor falan. O yüzden hoşlanmıyorum. Normal kalem tıraşla açtığımız kurşun kalemleri kullanmayı da seviyorum ama onları da yani bu ara ne bileyim bir soğudum. Çıt çıtlı istiyorum. Böyle kibar, şık ve hoş, ömürlük bir şey olsun istiyordum. Kaybedene kadar yine bunu kullanırım diye düşünüyorum. Sonunda aldım. Onca yerde aradım ve sonunda aldım. Bir daha <laughs> yanında böyle silgisi ve ucu çıktı. <laughs> Tabii mutluyum, mutluyum. Gerçi bunları çok kullanmam herhalde. Şunlar kutusunda kalabilir. Kalemin içine de gidebilir. Bilmiyorum. Şu paketini atarım ama.
Paketi şöyle sallıyorum. Neyse, kalemimden çok mutluyum. Şöyle tekrar göstereyim. Bunlar tiki, tinki, tiki öyle bir şey diye geçiyor. Şöyle, tamam. Gelelim diğer paketimize. Şimdi bu pakette tamamen spontane gelişti diyebileceğimiz bir paket daha. Şöyle ki, şimdi sevgili Rabia'cığım, bu kitap kargo seni aslında bir tık ilgilendiriyor. Ama şimdi sen bana demiştin, en son biz D&R'a gitmiştik Rabia ile beraber ve ben oradan işte İstanbul'da yaptığım 4 kitaplık minik alışverişimi yapmıştım. Ve bana da internetten yapmadığımı söylemiştim. Ve ben dedim internetten yapınca durduramıyorum kendimi. Yani şurada 5 kitap var. İnce hacimli, ince hacimli ne fark eder? Burada 5 tane var. Kalem var. Burada 2 kitap daha var. 7 tane kitap almışım. Tutamadım kendimi, aldım. O yüzden tutamıyorum. Ama burada kitaplardan biri de ona <laughs> alakadar ediyor çünkü ondan etkilenip aldım. Biz Rabia ile birbirimize kitaplardan bahsetmeyi, sevdiğimiz kitapları önermeyi, kitapların içinde ilgimizi çeken noktaları, işte bizim aklımızda kalan, bizi düşündüren kısımları birbirimize paslayıp bak burada da böyle bir şey var, sen ne düşünürsün diye sormayı çok seviyoruz. Bir geliştiğimiz konular üzerine konuşmayı, işte uzun sohbetler yapmayı, bol bol kahve içerken <laughs> bahsetmeyi çok seviyoruz. Ve işte ben şu an göstereceğim kitabı herkes biliyor. Son dönemler çok popüler ve kesinlikle popüler olduğu için almamayı planlıyordum. Çünkü çok popüler şeyleri sevmiyorum. Ve bana bu kitabı aldırabilecek iki isim vardı. Biri Rabia, diğeri Zahir ablam. Başka kimse bana bu kitabı aldıramazdı. Ve Rabia'nın elinde bu kitap vardı. Ben de onu hatta Osho'nun Kendini Bulmak kitabını önerdim bunun üzerine. Ve baktım kitap ilgimi çeken şeyler üzerine gerçekten de. Ve Rabia'nın aldığı notlar, işte bana okuttuğu kısımlar çok hoşuma gitti. Dedim ki kesinlikle almalıyım. O yüzden Rabia'cığım teşekkür ederim sayende. <laughs> Bu kitaba ben de başlıyorum artık kitapla. Sanırım elimdeki kitap bitince, yani şunu okuyorum şu an. Ay bir saniye, arasında da ıslak mendil var. Peki siz en çok ayraç olarak ne kullanıyorsunuz? En saçma ayraç olarak <laughs> kullandığınız şey ne? Ben mesela ıslak mendil koymuşum şu an. İşte böyle oldu, kitabını okuyorum şu an. Bu kitaptan da minik bir bahsedeyim. Feminist temeller var galiba. Güçlü bir kadın hakkında ya da toplumumuzdaki kadınların o durağanlığı, kabullenişi vesaire üzerine bize birkaç farkındalık kazandıracak bir kitap olduğundan bahsediliyor ve çok hoşuma gittiği için konusu başladım. En kısa zamanda bitiririm onu. 100 sayfam falan kaldı zaten kitabın tamam toplasanız 150 sayfa, 100 sayfa galiba. Bakayım. 105 sayfaymış. Benim 90 sayfam falan kaldı hemen hemen. Neyse, onu bitirir bitirmez buna başlamak istiyorum. Bu yüzden başlamak istediğim bütün kitapları erteliyorum. Büyük bir ihtimal bunu da Osho'nun Kendini Bulmak kitabı gibi çapraz okumayla okuyabilirim. O yüzden şey yapamayacağım, söz veremeyeceğim her şeye. Yani bunu gündüz okumalarını alırım. Yanına başka kurgusal kitaplar ekleyebilirim. O yüzden teşekkür ederim Rabişciğim.
Ve onun yanında gördüğüm bunu hiç yoktu piyasada. Yani piyasada yok derken planımda kitapları almak konusunda yapar hiç yok. Neden aldım ben de bilmiyorum. İşte bu yüzden ben internetten kitap alışverişi yapmalıyım. Yani her bulduğumu almak istiyorum. Gerçekten şu an düşünüyorum, bir sıfır yani sepete eklerken ne düşündüğüm konusunda hiçbir fikrim yok. Hemen şöyle bir bakalım, kapağı göstereyim size. Sıçrayış, dünyanın en bilge kadınlarından biri olan Pema, soy ismini telaffuz edemeyeceğim. Bu samimi öğretileri ile yıkıcı alışkanlıkları yok ederek cesaret ve şefkat dolu bir hayata adım atın. Sanırım bu yazıdan dolayı almışım ben bunu. Çünkü cesaret ve harekete geçme konularında eksik olduğumu düşünüyorum. Evet aydınlandım, evet farkındalıkları kazandım. Evet bir şeyler için adım atmayı çok istiyorum ama bazen cesaretim çok kırık oluyor. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacım var. Sanırım etkinlik kitabı şeklinde. Bir saniye. Geçmişimdeki acıları ve sıkıntıları neden yok edemiyorum? Gelecek bana neler getirecek? Bu sorular zihninizi meşgul ediyor. Şimdinin mucizevi gücünü yaşamanıza engel oluyor. Ve sizi zorluklarla, güvensizliklerle karşı karşıya mı bırakıyor? Evet. Beni bunlarla karşı karşıya bırakıyor. Pema'nın bu kitapta Budist bir öğreti olan Sepenha'dan, Shenpa'dan ya da emin değilim, yola çıkarak zihnin belli alışkanlıklarının kişiyi nasıl yakaladığını ve kızgınlık, suçluluk, nefret ve bağımlılık gibi duygulara yönelttiğini açıklıyor. Pema davranışlarımıza, tepkilerimize ve düşüncelerimize takılı bir kanca olduğunu, bu kanca orada kaldığı müddetçe kalıplarımızın değişmediğini, aynı öykünün tekrar tekrar yaşandığını vurgulayarak bunu tersine çevirmek için kalbi her saniyedeki sonsuz olasılıkları açmanın önemini anlatıyor. Yaşamımızdaki sonsuz şimdiye ve değişime kucak açarak yıkıcı alışkanlıklardan kurtulmak, yepyeni bir özgürlük ve mutluluk hissi deneyimlemek sizin elinizde. Evet evet gerçekten tamam. Alırken hiç şeysiz eklemişim ama iyi ki eklemişim diyeceğim kitaplardan biri oluyor. Umarım arka kapaktaki ve ön kapaktaki sözlerle vaat ettiklerini şey yapar, gerçekleştirir. Rezonans kanunundan sonra. Ben bu ara yeniden iyice kelimelerde berbat olmaya başladım. Neyse. Bu kitaptan sonra, bitirdikten sonra hemen buna geçeceğim. Sıradaki kitabımız bu. O yüzden size hiç sormayacağım. Normalde Instagram'da anket yapıyorum. Şimdi hangi kitabı okuyayım diye. Mesela bundan önce Haklı Çıkma Sanatıyla ikisini sormuştum. Bunu söylediler. Bunu okuyorum. Haklı Çıkma Sanatı da şu an itibariyle çok gerilere gitmek zorunda kaldı. <laughs> Çünkü ilk önceliğim bu, sonra bu olacak. Benim son yaptığım Kitap alışverişim bu şekildeydi. Almamı istediğiniz, okumamı istediğiniz, bana önerebileceğiniz ince hacimli, hızlı okunan ve gerçekten okuduğuma değdiğini düşüneceğim kitaplar varsa yorumlarda bana söylemekten lütfen çekinmeyin. Beni bilgilendirin. Okuyacağım kitaplarda ya da aldığım kitaplarda ya da diğer videolarda okuduğum kitaplar hakkında bir şeyler merak ediyorsanız, sormak isterseniz yine yorumlarda buluşalım. Yani sizinle konuşmayı, okuduğum şeyleri sizlerle paylaşmayı gerçekten çok istiyorum. Yani bu mecrada yeni sayılırım. Yani yeni sayılırım ama baya baya acemiyim canım yani hani düşünüyorum bir YouTube kanalı ne zaman açmıştım diye de o yüzden ama yine de acemiyim. Baya baya acemiyim. Çok çok yeniyim. Sizin de desteklerinizle büyüyeceğiz. Hep beraber kocaman bir <laughs> kitap ailesi olacağız. O yüzden kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bana bir şeyler söylemeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi okumalar. Aa, kapatamadım.